Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Keyifler nasıl? İnşallah iyisinizdir. Bugün Fatma ile Kahve Falı kanalında arka arkaya fallarınızı izleyeceksiniz sevgili arkadaşlarım. Pazar günü sizler için güzel geçsin arkadaşlar. Sevgili dostlar, her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Bakalım bugünkü kahve falınızda ayrıntılı, detaylı olarak beni izleyen sevgili takipçilerime, sevgili abonelerime neler söyleyeceğim sevgili arkadaşlarım. Hemen geçmek istiyorum kahve falınıza. Dileğinizi tutun. En son dileğinizle alakalı olacak mı olmayacak mı onu da söyleyeceğim. Abonelerim, bu falı bütünüyle sizin hayrınıza kabul edin. Olumlu olanları kabul edin. Olumsuz olanları evrene gönderin sevgili arkadaşlarım. Pozitif olarak başlıyoruz. Negatif enerjiye asla yer yok. Hadi bakalım. Kalbinizden geçenlere odaklanın lütfen. Hemen başlıyoruz. Yani temiz bir fal. İnşallah gördüklerim de bu fincan gibidir sevgili arkadaşlarım. Şimdi ilk dışarıdan başlamak isterim. Yani burada bir erkek bir kadın belirmiş sevgili arkadaşlarım ve ikisinin de isminde ya da soyadında E harfi var. İkisinde de var. Hem erkekte hem kadında adında ya da soyadında E harfi var. Ee, bir sıkıntılı bir konuşma yapmışlar. Bundan bir, bir buçuk ay evvel. Ee, şu anda tekrar bir konuşma yapacaklar. Acaba bir şey değişti mi? Hani o konuşmaların üzerinden e, acaba unutabildik mi? Tekrar bir araya gelip konuşabilir miyiz diye. Bu sefer tamamen ferahlı çıkmış. Herhangi bir sıkıntı çıkmamış. Yani e, bir buçuk ay önceki konuşulan şeyle e, bugünlerde konuşulacak o şey arasında e, aslında çok fark var. O zaman çok sıkıntıyla konuşmuşsunuz. Şimdi daha bir ferahlama olacak bu iki kişinin konuşmasında sevgili arkadaşlarım. Şimdi falınızın içine girdiğimizde bakın arkadaşlar, elinizde bir poşet ve küçük küçük taşları topluyorsunuz. Torbaya dolduruyorsunuz ve bu torbanın içine attığınız taşları ilk başta atarken taş, sonra içine baktığınız zaman hepsi parlıyor. Çok değerli taşlar arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyeyim. Kaybetmişsiniz. Bazı emeklerinizi kaybetmişsiniz. Çok korkmuşsunuz. Ee, ama şöyle söyleyeyim. Ee, size çok güzel ve e, değerli bir haber gelecek. Ve siz bu kaybettiğiniz şeyin kaç fazla mislini ferahlayarak, mutlu olarak size dönüşü olacağını söylemek isterim sevgili arkadaşlarım. Artık kaybettiğiniz her neyse. E, çünkü siz ondan ümidi kesmişsiniz ya. Tam da istediğimiz şeyler her zaman ümidi kestiğimizde gelir sevgili arkadaşlarım. E, yalnız Hoşlandığınız kişi, sevdiğiniz kişi, nişanlınız, sevgiliniz üç günden beri keyfi hiç yerinde değil. üç dört günden beri. Ee, onunla bir manevi konuşma yapmanız gerekiyor. Ee, yani birbirinize aslında üç adım birden yaklaşmanızı sağlayacak. üç adım birden yaklaşmanızı sağlayacak. Sadece sizden beklediği manevi olarak onun yanında durmanız. Maddi olarak zaten hiçbir beklentisi yok. Sadece manevi olarak onun yanında durmanız, arkasında durmanız. Şimdi burada bembeyaz duvarları olan bir oda. Hayallerinizi, gerçekleşmesini istediğiniz arzularınızı e, duvara çizmeye çalışıyorsunuz. Aslında hayatınızın akışından e, hiç de memnun olmadığınız bazı durumlar var. Bunlarla gün içinde e, muhakkak karşı karşıya kalıyorsunuz. Fakat bu sizi yıldırmaya başlamış. Hayalinizi kurduğunuz her ne varsa arkadaşlar, şu anda belki de mezun olmayı bekleyen e, üniversiteli arkadaşlarımız var, liseli arkadaşlarımız var, erkek ya da kadın takipçilerimiz. E, şimdi belki e, bu mezun olduktan sonra sizin için her şey daha güzel olacak, daha farklı olacak. Şimdi isminde Giresun'un G'si, Van'ın V'si adında ya da soyadında bir arkadaşınızdan e, bir seyahat teklifi alacaksınız. Bir tatil ama şu an için değil arkadaşlar. Yani e, Temmuz'a kadar bunu bekleyin. Temmuz, Haziran ayları gibi e, bir yere gidecek ve bu teklifi de size sunacak. Birlikte gitme teklifini. Siz sıcak bakacaksınız. E, ben bu seyahatin size çok iyi geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle baktığımızda yani fincanınızın en alt kısmında bir teknede olduğunuzu görüyorum. Sanki böyle kocaman ağları denize atıyormuşsunuz gibi. Balık tutmaya çalışıyorsunuz. Yani bu sizin hayatınızda her şeyi e, ben şansa bıraktığınıza yorumluyorum. Şansım varsa olur, şansım yoksa olmaz diyorsunuz. E, bu çalışmadığınız bir ders veya olmasını istediğiniz fakat e, bir türlü gayret gösteremediğiniz bir konu da olabilir sevgili arkadaşlarım. Bakalım bu nasıl gelişecek? Şans sizden yana olacak mı? E, olmayacak mı? Bakacağız sevgili dostlar. Burada çıkan göz e, kesinlikle temiz göz arkadaşlar. Kirli bir göz değil, pis bir göz değil. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Şöyle baktığımızda bakın ya, e, aslında o kadar ilginç bir fal ki. Bir şeye e, dur demek istiyorsunuz ama siz dur dedikçe o kişi şahlanıyormuş gibi. Daha çok hızlı koşmaya başlıyor. Siz o kişiyi durdurmaya çalıştıkça o kişi daha böyle hızlanıyormuş gibi. Ve siz ona yetişemiyorsunuz. O şu anda e, kendi alanında o kadar hızlı koşuyor ki. Siz değil, onu şu an için kimse durduramaz. Çünkü durdur aklına koymuş, yapacak. Yani bunu şu anda kimse durduramaz. Çok büyük böyle bir şeyin olması lazım bu erkeği durdurabilmesi için.
Ve bu erkek çıkmış arkadaşlar. Kesinlikle kimse durduramıyor. Yani şu el bilekleriyle alakalı bir problem söz konusu olacak arkadaşlar. Şu e, el bileklerinizle alakalı ağrı, yani bilemiyorum, buna bağlı olarak bir sinir sıkışması olabilir. Tamamen bileklerle alakalı bir konu gündeme gelecek. Ya çok iş yaptığınız için, e, ya o eller gerçekten gün içinde hiç durmadığı için, kendinizi dinlendirmediğiniz için tamamen bileklerle alakalı. Ayak bileği değil arkadaşlar, el bilekleriyle alakalı. E, belki de eliniz sargılıdır şu anda. Bir problem vardır. Bununla alakalı e, hiçbir şey yapmamanız gerekiyor ilk başta. Yani kendinizi yoracak hiçbir şey yapmamanız gerekiyor. Ama siz durmadan kendinizi yorduğunuz için belki de bu aralar nüksediyor, tetikliyor arkadaşlar birbirini. Dikkatli olmanızda fayda var. Ee, bir doktora görünün. Görünmeyenler için e, görünmenizi rica ediyorum arkadaşlar. Sağlığımız her şeyden önemli. Bir erkeğin sırtına bir kadın binmiş. Bu erkek diyor ki yeter artık ya, yoruldum. Yani benim sırtımdasın, ben seni yıllardan beri sırtımda taşıyorum. Maddi manevi sana her türlü desteği önüne seriyorum. Bir türlü seni memnun edemiyorum. Sen ne biçim memnuniyetsiz bir kadınsın. Ee, ve etrafınızda böyle bir erkek varsa ya da erkek takipçilerim, hayatınızda böyle bir kadın varsa yorulmuşsunuz. Yorulmuşsunuz. Gerçekten yorulmuşsunuz. Ee, ne yaparsanız yapın e, bu kadını asla memnun edemiyorsunuz. Memnun olmuyor. Hep daha fazlasını istiyor. İşte bir taraftan e, memnun olmak bilmeyen e, kadınlar ama sevdiği kişiden küçücük bir şey e, bekleyip de hayatı boyunca unutamayan, e, çok fazla memnun olan kadınlar. Aralarında aslında o kadar çok büyük bir uçurum var ki. Bir kişiyi ne yaparsanız yapın memnun edemiyorsanız o hayatı boyunca memnun olmaz zaten. Siz böyle ağzınızla kuş da tutsanız, o kuşun sütünü de getirseniz memnun edemezsiniz. Ee, bu kişinin isteklerinin çok büyük olduğunu gösterir. Hedeflerinin çok büyük olduğunu gösterir sevgili arkadaşlarım. Ve artık yorulmuşsunuz. Yani ya diyeceksiniz kendi başının çaresine bak, e, ya da kaç yıl olursa olsun ya da bir ayrılık söz konusu olacak. Çünkü bu erkek çok yorulmuş.
Şu anda evli olan arkadaşlarım, evlendiğiniz günden beri eşinizin ailesi tarafından e, bir türlü kabul görememişsiniz. Yani kabul edilmemişsiniz. Kabul edilmediğiniz gibi de bir türlü onları memnun etmeyi becerememişsiniz. E, ya da siz becermişsiniz, onlar memnun olmak istemedikleri için e, buraya pek fazla yanaşmamışlar. E, bakın bir tane de çocuğunuz olsa, hiç çocuğunuz olmasa da on tane de çocuğunuz olsa, e, siz bu kişiyle, sevdiğiniz kişiyle, eşinizle evlenirken e, bunlar nasılsa gün geçtikçe daha çok hırslanmışlar. Çünkü onlar kaybetmişler ve bunu azmedemiyorlar aslında. E, yani siz buradan gelecek olan söylemleri, lafları, kelimeleri çok fazla üzerinize alınmayın derim. Alınırsanız eğer, kafa yorarsanız eğer onların istediklerini ona gümüş tepsiyle sunmuş olacaksınız. Onların istediklerini ona vereceksiniz. Onlara vereceksiniz. Ve onlar da istediklerine kavuşmuş olacaklar. O yüzden onlardan gelecek olan sözlere karşı kulaklarınızı tıkayın, duymamazlıktan gelin. Ama asla da tabii ki size bir kötü kelime mi kullandılar? Bunun cevabını vermeyin demiyorum. Verin, hakkınızı koruyun, savunun. Sizi onlar sakin gördükleri için bir şey yapamıyorlar. Birazcık dişinizi gösterin, tırnağınızı çıkartın. Çıkartın ki bir daha aynı şeyleri söylemeye güçleri yetmesin sevgili arkadaşlarım. Dileğinizi tuttunuz mu sevgili dostlar? Hadi bakalım dileklerinizi tutun. Dediniz ki e, ayrıldığım kişi evlenmiş, çoluğu çocuğu olmuş, hayatına başkalarını almış. E, ben bundan sonra zaten diyorsunuz ki hani ben ona ah ettim zaten ama onunla alakalı şu anda hiçbir duygum, hiçbir hissim yok. E, ne olursa olsun beni ilgilendirmez demişsiniz. Evet, bu tarafta siz duruyorsunuz. Fakat e, o kişinin size yaptıklarının aynısını yaşamasını da arzu ediyorsunuz bir taraftan. E, ve o kadar e, o kişiyle alakalı haberler gelecek ki özellikle iki tane. E, ve sizi bu haberler çok aşırı memnun edecek arkadaşlar. O kişiyle alakalı gelecek olan haberler. Burada gülen bir yüz var. Yani bir kişiden o güzel haberi bekliyorsunuz. Karşınızdaki erkek ya da kadın bilemiyorum sevgili takipçilerim. E, bu gelecek olan haberden sonra yüzünüz gülecek. Çünkü tam böyle tabağınızın ortasında resmen bir gülen yüz çıkmış sevgili arkadaşlarım. E, yalnız sağlıkla alakalı e, bazı şeylere çok geldi, çok geç kaldığınıza inanıyorsunuz. Yani evet, ben buna çok geç kaldım. İşte şunu yapmaya çok geç kaldım. Sağlıkla alakalı. Keşke daha önce yapsaydım. Bunun pişmanlığını yaşıyorsunuz. E, ama hiçbir şey için geç değil.
Yani böyle bir niyete girdiyseniz özellikle sağlık konusunda lütfen ısrarcı olun ve kendi bildiğiniz yoldan gitmeye gayret gösterin. Ee, ama genel anlamda baktığım zaman dileklerinizle alakalı hepsi olabilecek olan şeyler. Hiçbirisi mümkün değil, imkansız diye bir şey yok arkadaşlar. Hiçbiri imkansız diye bir şey yok. Ee, siz yeter ki isteyin ve bunun için de e, güzel adımlar atın, güzel düşüncelere girin. Zaten onlar sizi bulacaktır. Hepinizi seviyorum sevgili arkadaşlarım. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Hoşça kalın.